Καλημέρα. Καλά, μια χαρά, βεβαίως. Είναι έτοιμες τις εκπομπές;
Burası bir heykel atölyesi.
Τέλεια, τέλεια. Πιθανότατα να έρθω σήμερα, αν όχι σήμερα, αύριο το πρωί.
Bizim pek alışık olduğumuz bir şey değil.
Εντάξει. Τέλεια, τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.
Daha çok mezarlıklar için çalışıyorlar. Yani mezarlara tanımlayıcı figürler koymak için. Bu aslında Osmanlı'da da Selçuklu'da da bakıldığında vardı. Daha evvelki medeniyetlerde de var Anadolu kültürüne bakıldığında. Burada modern deneyler var. Ama genel olarak bakın askerler, tanınmış kişiler. Şunu mesela evde olsun isterdim. Şöyle büfenin üstüne koymalık. Burada din adamları var. Hiç alışık olduğumuz bir şey bizim gerçekten değil. Burada bakın fustanellasıyla bir Yunan savaşçı diyebiliriz otantik kıyafetleriyle. Şu da başlı başına aslında heykelin iskeleti denebilir. Bu da başlı başına bir sanat eseri. <laughs> Bana göre ben alıp salonun köşesine koyardım mesela. Kediler didikleyip dururdu herhalde onu. Çok güzel bir melek. Önce bir küçük modelini yapmış alçıdan. Sonra onun büyüğünü baya baya bir iş tabii. Genç bir adam uğraşıyor bu işlerle. Burası böyle mermer tozu kokuyor. Amcalar var. Bu şekilde. Orada dolabın üzerinde bir yaşlı teyze var. Şunlar malzemeleri. Bir baykuş var. En büyüğü de şu bir piskopos ya da benzeri bir şey. Bir zat olduğunu düşünmekteyim. Burada bir futbolcu var. Futbolcu yok, basket.
Evet, üzerinde çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Bu bitmiş herhalde. Şöyle yaklaşayım görülse. Ve işte bu genç arkadaş da gördüğünüz gibi çalışıyor. What's your name?
Alexandros.
Alexandros. <laughs> Okay. Alexandros genç bir sanatçı, bir heykel işçisi ve burada gördüğünüz gibi ince ince çalışıyor. Bunlar özel bir ışık altında yapıyor bunu. Bunlar mezarlarda <coughs> kullanılmak üzere. Mesela şu tarz şapkaları takan adamlar artık kalmadı. Mezarların baş kısmına yerleştiriliyor. Çünkü bu da böyle bir alan. Have a nice day. Thank you very much, Alexandros.
Thank you, thank you. Thank you.
Adamcağızı bırakalım işini yapsın.